Merhaba. Enzimleri ve özelliklerini bilmek sadece dokuzun bir konu alt başlığını halletmenizi sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda dokuzun, onun, on birin ve on ikinin bir sürü konusunu da daha iyi kavramanızı sağlar. Enzimlerle ilgili olarak geçen sene iki video çekmiştim. Bu videoların linkine buradan ve açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Bu videomda ise enzimlerle ilgili bazı soru örneklerini inceleyerek o bahsettiğim videolarımı pekiştireceğim. Başlayalım. Evet, bekletmeden birinci soru iki bin on üç ikinci basamak sorusu. Proteinlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Canlılarda yapı malzemesi olarak kullanılırlar. Yapıcı, onarıcı besinler kısmında yer alır proteinler. Proteinlerin temel yapı birimi amino asitlerdir ve amino asitler birbirlerine peptit bağları ile bağlanarak polimerleşirler. Dehidrasyon senteziyle oluşurlar. Amino asitlerin dizilimleri yani proteinlerin yapısı D N A'daki şifreler tarafından belirlenir. Farklı canlılardaki proteinlerde bulunan amino asitlerin sayı, çeşit ve dizilişi ne kadar benzerse bu sayı, çeşit ve diziliş D N A tarafından belirlendiğinden dolayı bu canlıların akrabalık ilişkisini de bu suretle belirleyebiliriz. Ancak canlılarda iş gören tüm enzimlerin yapısı sadece proteinden oluşmamıştır. Enzimlerin yapısında protein olmayan bir de kofaktör kısmı vardır. Bu kofaktör kısmı inorganik mineraller ya da organik vitaminler olabilir. Cevap Edirne. Bir soruda proteinlerin biyokimyasal olayların düzenlenmesinde etkili olmasını sağlayan temel neden aşağıdakilerden hangisidir? Proteinlerin enerji verici olması biyokimyasal olayları düzenlemesini sağlamaz. D N A kontrolünde sentezlenmesi, dokuların onarılmasında iş görmesi, yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve azot elementlerini mutlaka kükürtü ise kimi zaman içermesi, evet proteinlerin özelliğidir ama düzenleyici olmasına etkisi yoktur. Fakat biyokimyasal olayların düzenlenmesini ve canlı yapılar içerisinde gerçekleşmesini sağlayan enzimlerin yapısını oluşturması sorunun cevabıdır. Cevap Bolu. Bir hücrede bulunan üç farklı madde ile ilgili bazı özellikler aşağıda verilmiştir. Bu verilere göre belirtilen maddelerin çeşitleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bileşik enzim, protein yapılı apoenzim ve protein olmayan kofaktörden oluşur. Kofaktör, mineral gibi bir inorganik madde ya da vitamin gibi organik bir madde olabilir. Kofaktör organik yapılıysa ona özel olarak koenzim diyoruz.
A maddesinin B ve C'ye parçalanması sırasında iş gören X'in miktarında değişme olmadığına göre X bir enzim olmalı. X, Y ve Z'den oluştuğuna göre ve Z de bir amino asit polimeri yani bir polipeptit olduğuna göre ve proteinler de polipeptit molekülleri olduğuna göre Z enzimin protein kısmı olmalı ve bu durumda da Y kofaktör olmalı. Sonuç olarak da X bir bileşik enzim yani holoenzim olmalı. Soruda sorulmasa da A'nın substrat, B ve C'nin ise ürün olduğunu da söyleyebiliriz. Cevap Ceyhan. Bazı enzimlerle kofaktörler arasındaki etkileşim durumu yandaki tabloda gösterilmiştir. Tabloya bakılarak enzim ile kofaktör arasındaki etkileşimler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tablodan da görüldüğü gibi kofaktörü demir olan katalaz ve sitokrom oksidaz enzimi ortamda demir olmadığında yani kofaktörü olmadığında çalışmazken ortamda başka bir enzimin kofaktörü olan bakır olduğunda da çalışmıyor. Benzer durum sitokrom oksidaz için ya da lizin oksidaz için veya süperoksit dismutaz için de geçerli. Kofaktörleri varken çalışıyorlar, yokken çalışmıyorlar. Pepsinin ise kofaktörü yok ve buna rağmen çalışabiliyor. Demek ki ilk dördü bileşik enzim, pepsin ise basit enzim sınıfında. Ancak bu tablodan E seçeneğinde yazan özellik ile ilgili bir sonuç çıkaramadığımız gibi zaten böyle bir durum da geçerli değil. Cevap Edirne. Enzimlerin yapısını hatırladık. Bir sonraki videomda enzimlerin görevlerine ilişkin sorulara bakabiliriz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın, benimle kalın.